Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden sevindiren haber geldi. Uzun zamandır sevgili oldukları çift ani bir kararla evlenme kararı aldılar. Kerem Bürsin Hande Erçel'e nasıl evlenme teklifi etti? Hande Erçel evleniyor mu arkadaşlar? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atıp beğenmeyi unutmayın. Fox TV ekranlarının izleyicisiyle buluşan Sen Çal Kapımı dizisinde Eda karakterine hayat veren Hande Erçel ilk bölümde Kerem Bürsin'le çok yakıştırıldı. Aşk iddialarıyla isimleri anılan Kerem Bürsin ve Hande Erçel sadece arkadaş olduklarını söyleyerek aşk iddialarını yalanladılar. Sen Çal Kapımı dizisinin sezon finalinde girmesinin ardından Maldiv'de de tatile çıkan Hande Erçel ve Kerem Bürsin sevgili olduklarını duyurmuşlardı. Hande Erçel konuşulan isimlerinden biri olan gelinlik proveleri ile gündeme geldi. Yetenekli oyuncu Hande Erçel sevgilisi Kerem Bürsin'den gelen evlilik teklifiyle gündeme bomba gibi düştü arkadaşlar. Hatta evlilik teklifinin ardından Hande Erçel'in evet dediğine dair yorumlar yapıldı. Hande Erçel'in paylaşımıyla birlikte gerçekleri ortaya çıkması ile hayranlar da sevinçten deliye döndüler. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.